Evet arkadaşlar, bugünkü videoda e, sizlere ticaret camından yapılan uyanıklık, çakallık nasıl e, yapılıyormuş onu anlatacağım. Şimdi bu videoda şöyle bir şey söyleyeyim ben size. E, bu oyunun hatası, bug'ı falan filan değil. Bu insanların kendi kendine geliştirdiği bir şey. İnsanlar kendi kendilerine geliştirmişler, düşünmüşler nasıl biz ucuza bir şeyler alabiliriz falan. Şimdi bu videoyu, bu videoyu izledikten sonra e, anlattıklarımı kötüye kullananlar da olacak, iyiye kullananlar da olacak. E, kötüye kullanan kişiler, ha demek ki böyle bir olay varmış, böyle bir sistem varmış, dur lan biraz da biz yapalım, deneyelim falan, biraz biz para kasalım falan yapan kişiler olacak, kötü niyetli kişiler. Fakat iyi niyetli kişiler de diyecek ki ha bak demek ki böyle bir durum varmış, biz de ona göre hareket edelim. İşte e, bu, bu tarzda arkadaşlarımız varsa onları uyaralım. İşte ticaret camından denk geldiğimiz arkadaşlarımız böyle ucuza mucuza kurdukları zaman uyaralım. E, haklının yanında da olacak kişiler var. Sonrasında bana şey diyecek olanlar da var. İşte sen bunu anlattın. Kötüler, e, kötü olan kişiler, işte oyunu e, emekçinin hakkını yiyen kişiler işte senin anlattıklarından dolayı işte bu sistemi uygularlar. Neden anlattın diyecekler falan. Ama şöyle de bir durum var. E, bunu ben söylemezsem, sen söylemezsen, öbürü söylemezse e, bir çözüme ulaşamayız. Şimdi bu uyanıklık nasıl yapılıyor ona geçelim. Şimdi ticaret camımız var. Ticaret camına tıkladık abi. Ee, buradan herhangi bir X item. Yani bu beceri kitabı olabilir. Artı dört taş olabilir. Ee, başka aklıma ne gelebilir? İtem olabilir. Aklınıza gelebilecek envai çeşit her şey olabilir. Başakşehir'den gol haberi var. Ee, şimdi benim aklıma böyle hızlı satılabilen hava kılıcı beceri kitabı geldi şimdi. Öncelikle hava kılıcı beceri kitabı tıkladım. Şimdi hava kılıcı beceri kitapları genel manada şöyle en sona gelelim. En sonlardan başlayalım. Bakalım bak bunların hepsi hava kılıcı, tamam mı? Ortalama bir hava kılıcının satışı şu anda on beş M. Yani on beş M'den aşağı olmaması gerekiyor şu anda. Bu olan kişilerde hep bir üstündekinin altını yazan kişiler. İşte o on beş yazmış, dur ben on dört buçuk yazayım ki benimki hemen satılsın. Öbürü demiş ben on dört yazayım, öbürü demiş ben on üç yazayım falan. Neyse. Şimdi şuraya gelelim. Bakalım bunlar hala hava kılıcının beceri kitapları. Hava kılıcı. Heh. Bakın şimdi. Hava kılıcı beceri kitabı, tamam mı? Ee, örnek veriyorum. Şimdi en ucuza olan bu. on iki M.
Arkadaş tabi bir tane yank eksik koymuş ki on iki M'e koyan adamın da altında gözükebilmek için direkt ilk o görünsün diye. Şimdi bu da değişik bir taktiktir ama tabi piyasanın e, piyasası neyse onun bir iki yank altı falan olabilir. O mantıklı şeyler ama şimdi uyanıklık nerede başlıyor onu anlatayım. Bu arkadaş farz edelim ki on beş M olan bir hava kılıcı kitabını alıyor. <clears throat> Buraya e, on iki M'e koyuyor. Şimdi normalde bunun fiyatı on beş M. on iki M'e koyuyor. Ben de satabilmek için diyorum ki ondan önce satayım ben. Şimdi en, en ucuza koyan adam işte Ahmet, Mehmet, Veli, pazarcı falan filan. Şu pazarcı adamın e, koyduğu paradan daha ucuza koyayım ki ben satayım. Fakat şöyle bir mevzu var. Bu adam bunu bu fiyata koyduğu zaman normalde on beş M olduğunu bildiği halde on iki M'ye koyuyor. Sen de diyorsun ki ben de on iki M'nin biraz altına koyayım. Atıyorum kafadan on, on bir nokta beş, on bir buçuk M'ye koyuyorum ben. Ve bu adam pazarına koyduktan sonra hemen yönete tıklıyor. Ne yapıyor? Yönete tıkladıktan sonra pazar yönetim aşamasında olduğu için kimse oradan o pazardan o itemi çekemiyor. Çekemediği için ee, sen de diyorsun ki işte ben başka bir item alayım. E, tabii taktik şurada. E, onun için alanlar önemli değil. Zaten alınması saçma olur. Ucuza koyduğu şeyi e, almaları onun zararına olur. Onun amacı oraya koyup camda ucuza gösterip onun altına koyan kişileri beklemek. Yani şöyle, bu on iki M'ye kurmuş. Ben hava kılıcı beceri kitabım var. on tane benim. Ben geliyorum bu on iki M'ye kurmuş. Ben de diyorum ki ben on bir M'ye kurayım. on bir M'den ben satayım. Hızlı satılsın, para ihtiyacım var diyorum. on bir M'ye kuruyorum. Tabii bu arkadaş o sırada bunu satmıyor yani. Aslında bu satılık değil. Hemen yönete tıklıyor. Sen buradan e, sağa tıklıyorsun. Satın al diyorsun. Evet'e tıkladığın an altta yazı çıkıyor. İşte bu pazar şu anda işte yönetim aşamasında falan filan. Neyse ben de on bir M'ye koyuyorum. Bu adam da şimdi buraya geliyor arkadaşlar. Şuraya on M para yazıyor. Tamam, on M para yazıyor. Bak. on M para yazıyor. Bu on iki M. Ben on bire kurmuşum. Ama bu on iki M'lik adam hemen geliyor oradan on birleri benim. Hemen güncelliyor sürekli buradan. Sürekli arama yapıyor. Düşene kadar. Hani onun kendisinin altında yazan kişileri bekliyor şimdi. on saniyede bir tıklıyor. on saniyede bir tıklıyor. İlla ki diyor benim fiyatımın altında yazacak olanlar var. Zart hemen oradan topluyor senin kurduğun on bir M'den hava kılıcı beceri kitaplarını. Topluyor, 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 topluyor. Belki günde yüz tane hava kılıcı beceri kitabı topluyor. Günde on tane toplarsan yüz on M, bin yüz M yani on bir won yapar yüz tane. on bir won'a bu arkadaş topluyor.
on beş M'e gece olduğu zaman bu, e, genelde ticaretçilerin, e, şeyidir. Hani gece pazarı, e, sabit gece pazarı daha iyidir. Neden iyidir? Gündüz bazı şeyler hızlı satılabilmesi için ucuzdan gidebilir. Ve camın maalesef şöyle bir, e, durumu var şu anda. Cam herkeste olduğu için artık hiç kimse gidip de pazardan değil de hemen camı açıyor, en ucuz olanı alıyor. Yani gündüzün bu konuda bir sıkıntısı var. Fakat gecenin şöyle bir karı var. Camda item kalmıyor artık. Gece pazar kurulamadığı için, herkes işine gideceği için, yattığı için camda item kalmıyor. Herkes işte artık ucuz mallar da kalmamaya başlayınca on beş M'ye kadar geliyor itemlerin fiyatları. on beş M'den çekmeye başlıyor millet. Yani gündüzü beklemek istemiyor. on beş M'den çekmeye başlıyor. Bu adam da sabahki topladığı o yüz tane hava kılıcı beceri kitabını on beş M'ye kuruyor. Ne yapıyor? yüz tane on beş M yapar bize on beş won. on beş won'u tertemiz bu arkadaş cebine koyuyor bir gecede. Yani karı bu adamın on bir won'a almıştı. dört won karı var bir gecede. Ve bu adam bunu sadece bir çarla değil dört beş çarla yapıyor. Aynı şekilde bu ucuz bir, e, örnek veriyorum, şöyle diyeyim ben size. Bu on beş M'de, e, hava kılıcında kazandığı dört won günlük, örnek vererek konuşuyorum. Mesela örnek verelim. E, yumurtalar mesela. E, Razador sandıkları mı diyeyim? E, Razadorlar ucuz kaçar. Ha, yavrucuk, özür dilerim. Yavrucuk sandıkları mesela elli M falan ortalama elli altmış M. Adam gidiyor bilerek otuz işte kırk beş M'ye yavrucuk sandığını kuruyor. İşte yavrucuk kutusu mudur sandığı mıdır onu kuruyor kırk beş M'ye. Sen de gidiyorsun kırk M'ye kuruyorsun. O aslında onun elli beş altmış M olduğunu biliyor. Sen de onun altına kurduğun için otomatik olarak hemen senden çekiyor, topluyor. Sürekli buradan arama yapıyor, güncelliyor, güncelliyor. Altına düşen kişileri hemen topluyor oradan. Sen onun ucuz yazdığını görünce bir altına yazıyorsun. O başlıyor toplamaya falan filan derken çok uzatmayalım. Bu adam biriktiriyor abi bir envanter malı buraya. Ondan sonra geçiyor köşeye. Akşam oluyor. Gece on iki bir. Geçiyor hemen bilgisayarının başına. Buradan çatır çatır pazarını kuruyor. Sabah bir kalkıyor. Oh, tertemiz. Hiç mal kalmamış. Normal piyasasında olduğu zaman bir mal satılır her türlü. Gündüz zaten bu ucuzlar hep gidiyor. Artık gece vakti normal piyasasına dönmeye başlıyor. Camda item kalmamaya başladığı için. Yeni item kuran kişiler olmadığı için aktif sayısı düşüyor. Ondan sonra ne oluyor? Bu adam böyle bir kar yapmış oluyor. Ben bunu buradan size açıklayayım. Ee, belki bunu bilen çok kişi vardır. Hani bilenler vardır. Mesela örnek vermek gerekirse büyük bir vurgun yapıldığını gördüm. Ee, şöyle gördüm bunu da. Ee, iki kişi, ben bunu e, bir sitede gördüm tabii. Oyunda görmedim. Bir sitede gördüm. İki kişi, arkadaş bu iki kişi. Ee, Yakut, Mitsi Yakut. Mükemmel miydi? Mükemmeldi galiba.
Bunlar e, altıda altı mit yakutu artı altı bir de bunlar alıyorlar abi. İşte normal değeri örnek veriyorum üç yüz won, üç yüz elli won. Abi bu ikisinde de var iki tane. Hemen bir tanesi farklı bir çardan işte iki yüz elli eme koyuyor. Şey tabii iki yüz elli eme falan koyuyor. Öbürü de geliyor iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı falan o civar bir paraya koyuyor. Ya sen de diyorsun ki bunlar iki yüz elli iki yüz kırk altı falan koymuş ama aslında sağ tıkla, e, üzerine tıklayıp satın al dediğinde alamıyorsun. O onu yönet demiş. O pazarından çekemiyorsun onu. Adam onu işte oraya cama sabitliyor. Neyse. Sen de diyorsun ki işte bana da para lazım. Ulan iyi de bir item denk getirdik. Acilen para gerekiyor. İşte ne yaparız, ne ederiz? Ee, bu itemi de satmam lazım. Ondan sonra dur diyorsun bir cama bakalım şunun piyasasına. Hazır zaten Yakut da çabuk satılan bir şey. Hemen de satarız. Lan bakıyorsun camdan iki tane adam da herhalde boşu boşuna bu paraya koymamıştır diyorsun. Bir de bunlar iyi yakutlar yani. iki yüz elli üç yüz wonluk işte üç yüz elli wonluk itemler sonuçta. Kolay kolay adamlar kendilerini kazıklamazlar ya diyorsun. Hani onlar bu fiyata koyduysa şimdi sen de iki yüz elli won olduğu için onu sağ tıklayıp deneyemiyorsun. Kişisel dükkan işte şu an yönetiliyor falan filan. Hani tıklasan alacaksın iki yüz elli won'a, örnek veriyorum. E, hem e, ikilemde kalıyorsun. Lan acaba bu adam piyasayı düşürmeye mi çalıştı? Ama şimdi mantık olarak da diyorsun ki ya iki yüz elli won'a da iki tane adam bunlar şimdi. Farklı farklı kişiler koymuşlar. Neyse arkadaşım kafanı çeker misin ya? Sen de diyorsun ki ben de o zaman diyorsun iki yüz otuz dokuz won'a kurayım. Kuruyorsun abi iki yüz otuz dokuz won'a. O adamlar bilgisayarın başında aynen benim gibi oturuyorlar. Geliyor buraya. Aramaya tıklıyor. Bakın mesela şu an camda fiyatlar değişiyor, tamam mı? Örnek veriyorum. Şu an henüz düşmüyor camda. Ama bekliyorlar işte, avını bekliyor adam. Zart bir tanesi bir geliyor. Hemen işte iki yüz, iki yüz otuz dokuz eme koyuyor. Hemen onu bir çekiyor. Ondan sonra pazarındaki yönettiği eşyayı da tekrar pazarından envanterine çekiyor. Ne oluyor bu adamda? üç yüz elli wonluk itemi almış oluyor iki yüz kırk eme. Hemen geliyor abi bu adam gece on iki bir yatmadan önce keyifli bir şekilde geliyor. Oradan tıklıyor, koyuyor üç yüz elli won'a iki itemini de, hatta özür dilerim, ana itemi hiçbir zaman koymuyor bu uyanıklar. Ana itemi koymuyorlar ki cama koyup reklam yapabilecek elinde item olsun diye. Senin aldığı, senden aldığı itemi hemen geliyor cama koyuyor. üç yüz elli won sabah bir kalkıyor. Bereket versin üç yüz elli won para. Sen sabahleyin hızlı satılsın camdan. Yani camın şöyle bir zararı var arkadaşlar. Cama bakarak fiyat belirlemenin zararı şu. Ee, sen elindeki itemi örnek veriyorum. Cama göre belirlemeye çalıştığın zaman ben elli won'a koyduğum item örnek veriyorum normalde yirmi won'dur. Bana göre elli won e, olabilir. Ama normali ederidir. yirmi won ederidir. Sen bana göre koymaya çalışırsan senin de elliye koyman lazım. İtemini satamazsın. Ya da örnek veriyorum. Cama göre en ucuz paraya göre yaparsam aynı bu taktikle adam pazara e, cama item koyar. E, senin de alamayacağın bir itemi yönet yapar. Şuradan bakın. Onu da göstereyim. Hatta e, bir örnek yapalım.
Bir örnek yapalım. Biraz uzun bir video oldu ama biraz sohbet niteliğinde de olduğunu düşünüyorum. Sizin canınızı sıktım mı bilmiyorum. Neymiş? Bir şey mi sattım? Bir de size bir örnek vereceğim. Camdan güzel bir şekilde yani para kazanmak için bir örnek vereceğim. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar demek istediğim nokta şu. Mesela şu kostüm, tamam mı? Bu otuz günlük bir kostüm. Bu kostümün ben camdan değerine baktım. Camdaki değeri şu anda bir won yetmiş beş M. Bunun dışında e, yetmişe de var, altmış beşe de var. bir won üç M, şey otuz M'e de var. Fakat dün gece baktım ben buna. Şu an süresi düşmüş. Uyanık şu hareketi yapıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? bir nokta üç. Ben de diyorum ki bir nokta ikiye kurayım. Adam alıyor onu bir nokta ikiye. Şimdi ben buradan bakın. Yönet diyorum. Şu anda bu adam yönet dediğim için bu camda görünüyor. Fakat bunu alamaz. Yani ben enayi değilim. Bunu bir nokta üçe kurdum da satılmayacak zaten. Biliyorum, yönet dedim hemen buradan. Neyse adam hemen geliyor abi buradan. Şimdi yönet dedim. Bakın şimdi. Tabii biz kendi kostümümüzü oradan çekebiliyor muyuz? Dur bakalım. Ona bir bakalım. Bizim kostüm nerede? Hop, çok gittik. Şu. Bakın şimdi. Ben yönet dedim. Buna satın al diyorum. Bakın. Kişisel premium dükkan şu anda hazırlanıyor. Yani sen bunu alamazsın şu anda. Bu adam şu anda pazarına işlevi var. Şu an kapalı. Alamazsın. Ama sen ona sağ tıklayıp almaya çalışmıyorsun. Bunu bilen, bunu bilebilmen için onu alman gerekiyor. Tıklayıp alman. Ya gerçekse fiyatı gerçekten bu paraya koyduysa boşu boşuna kendime bir item alacağım, paramı harcayacağım diyorsun. Almıyorsun, tıklamıyorsun. Tabii ben şimdi kendi itemime güvenerek yapabildim çünkü yönet dedim. Aynı şekilde adam şimdi geliyor abi buraya, tamam mı? Neredeydi? Bak ben bu paraya kurmuşum ya. Şey burada. Bu paraya kurmuşum. Bak şimdi adam geliyor, tamam ben bu paraya kurmuşum diye mesela atıyorum kafadan işte bir nokta elli M'e koyuyor, kafadan atıyorum. Ben de onun altına koyuyorum. O, o buradan sürekli arama yapıyor. Kendi altına düştüğü zaman hemen çekiyor oradan itemi. Ondan sonra kendi itemini de çekiyor. Senden aldığı itemi de normal değerinde koyuyor. Sen de sabahleyin bir güzel zarar etmiş oluyorsun. O da geceleyin yattığı yerden bir güzel kar etmiş oluyor. Güzel de karlar yapıyorlar bu arada. Dediğim örnekteki gibi, Yakut'taki gibi. Bu şekilde bir örnek verebilirim size. Ee, bu videoda biraz sohbet niteliğinde, işte biraz da böyle bilgi niteliğinde bir video çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, güzel videolarım gelecek yakında. Ee, kendimi geliştiriyorum. Sürgünden çıktım biliyorsunuz. İtemlerimi falan pazara koydum. Şu anda büyülü orman itemleri diziyorum. Güzel videolar çekeceğim. Gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.